Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eren'i bu duvar bug'ı ile trolleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Eren Ceren diye bir arkadaş buldu. Sattı beni. Arkadaşlar yazıklar olsun, sattı beni ya.
Yıllarca emek harcayıp bu mahalleliye hizmet ettim. Birbirinden güzel, birbirinden lezzetli yemekler yaptım. Artık bir şey yapmak
Şey Sevolak. Al işte şimdi de sevgili oldular, satacak beni. Püh. Senden beklemezdim be Eren.
Ve Merih Demiral uzun mesafeli paslar.
Ulan o yabancı lan. Onu tanımıyorum lan bile.
Savunmadan çıkarken savunma arkasına gönderilen toplar istediğimizi yapamadık.
Söylemiyorum lan. Yerime söylemiyorum. Gel buluyorsa.
Mert'in de ligde en fazla savunma arkasına anahtar pas atan kaleci olduğunu söyleyelim.
Gel buluyorsa bana ne.
Belki onu da ilerleyen dakikalarda savunma arkasına göndereceği toplarla değerlendirebiliriz.
Tamam gel benimle.
Ama şu ana kadar istediğimizi yapamadık. Hakan, Ferdi,
Püh Eren, sattın beni.
Melih, Ozan,
Ha, dışarıdalar, gördüm.
Melih bir kez daha. Riasco'dan baskı Melih, Cengiz Ünder, Enes. Şimdi Cengiz topu aldı. Cengiz İbu'yu geçti. Artunyan'ın araya girdi. İbu.
Bak bak bak, gördü bir de beni, sattı.
Orkun'u geçti.
Sattın lan beni. Bu anı asla unutmayacağım. YouTube'a yollayacağım lan bunu.
Riasco'ya ayağını geriye çıkardı.
Bu videoyu YouTube'a yollayacağım oğlum.
Artunyan. 18 yaşındaki oyuncu topu
Bak adımı yazmadım ya. Beni başkası zannediyor şu anda.
Yerden Spertsyan Mert. Yaptı 19. dakika pozisyon ekranda. Spertsyan'a pas derinlemesine Barsegyan'dan. Mert aldı. Cengiz savunma arkasına, Cenk hareketlendi şimdi. Cenk ceza alanı. Cenk Barsegyan. Cenk yerde, gözler maçın hakeminde. Elle müdahale ediyor maçın hakemi. Cenk'in elle müdahalesini ifade ediyor. Burada video yardımcı hakem. Bakalım burada devreye girecek Barsegyan.
Adımı sildiğim için beni başkası zannediyor arkadaşlar.
Cenk hakeme döndü. Elle müdahale dedi. Maçın hakemi Jose Maria Sanchez.
Oğlum ben de bunu Eren zannediyorum ya 2 saattir.
Şu anda inceleme tamamlandı. Riasco.
İbu.
Tamam, girdim buraya.
Orkun. İbu. İbu'nun pası. Ozan araya giriyoruz. Topu kazanıyoruz. Şimdi hızlı hücum şansı Hakan'dan pas. Cengiz hareketlendi. Önde Enes. İleride Cenk Tosun. Cengiz gidiyor. Cengiz Ünder ceza alanına sokuldu. Cengiz bir çalım. Cengiz hareketli.
Samet oyunda ama yok diyor.
Cenk kontrol.
Ya Eren.
Baktı. Geri çıkardı.
Ya.
Hakan şimdi topu aldı. Hakan bekledi. Pas Onur'a. Onur içeri baktı. Orta Onur'dan İbu. Spesyan.
Çocuk beni aramıyor bile, gidiyor direktman sevgilisi için şey yapıyor ya.
Arasında. 21.
Yazıklar olsun sana Eren.
dakika, penaltı beklediğimiz bir pozisyon birkaç dakika önce yaşandı. Cenk Barsegyan mücadelesinde elle müdahaleyi belirledi maçın hakemi. Jose Maria Sanchez bitirdiğini düşünüyordu Cenk. Görüntüde aslında onu doğruluyordu ama VAR devreye girmedi.
Teh, bilmiyorlar. Benim burada olduğumu bilseler ne tepki verirler acaba?
Cenk Çağlar,
Samet, saat kaç?
Bir dakika. Evet arkadaşlar, Eren neredesin yazdım.
Semih ıslak ve futbolda top kontrolünde zaman zaman
Şu kapıyı açayım. Bir de kilitleyeyim, yoksa benim troll yaptığımı anlar.
İbu
Tamam yazdım.
İlyas Melih mücadelesi Çağlar.
Şimdi yukarı çıkacağım.
Voskanya.
Hadi bakalım ne yapacaksın?
Zelarayan baskı Ozan'dan. Faul.
Bu karakter duruşu değişik ya, o yüzden hareket ediyor.
Ozan'ı uyarıyor maçın hakemi Jose Maria Sanchez. Ozan faul yaptı. Bundesliga'da en çok faul yapan oyuncu Ozan. Bugün doğum günü, şanslı bir an yaşadı.
Vay be Eren, vay be.
Topu kendi ağlarımıza gönderdi ama daha 22. dakikadayız.
Lan yazdı, ne oldu?
Çağlar.
Hehe.
Ferdi. Hakan. Ozan. Onur. Ozan Kabak. Mert. Mert ileri baktı. Ferdi'yi düşündü. İsabetsiz pas Mert'ten.
Eren oğlum hiç mi buraya bakacak kadar beklemiyor ne?
Hovhanisyan. İbu. Hovhanisyan.
Kız arkadaşı da beni arıyor.
Hakan ve Ferdi'nin baskısı.
Oyundaki kız arkadaşı.
Barsegyan.
Ya işte.
Çağlar. Hakan da geldi oraya. Hovhanisyan. Aroyan.
<laughs>
Ekleryan.
Koş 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 koş. Hatta dur şuraya geleyim. <laughs> Oğlum yukarı kata baksa beni fark eder aslında ama.
Melih. Taç.
Dur lan.
Barsegyan.
Şurada durayım. Oğlum dur, şu evet yazısı silinmesi lazım.
Orta geldi, Zelarayan dokunamıyor.
Arkadaşlar sonraya doğru videodayım diyeceğim. Trollendiniz diyeceğim.
Onur.
<laughs>
Onur ikinci hamle dokunuyor. Cengiz. Osman
Oğlum hareket ediyorum, görmüyor.
yapıyor. Serbest vuruş kullanacağız.
Bu arada bir şey değil mi? Sana sahip de bu Ceren de kerizmiş ha.
Savunmaya yardım etti.
Oğlum görmüyor lan.
Az önceki pozisyonda sağ kanattan özellikle kale alanı
Hadi. Hadi bak anladım. Oha, görmüyorlar.
içine paralel gönderdikleri toplarla etkili oluyor.
Eren. <laughs>
Bunlardan birisi de buydu. Zelarayan uzandı.
Eren.
Fiyasko'nun ortasında topa dokunamadı. Tiknisyan getirmişti. İşte Fiyasko orta yaptı.
Videodayım. Troll. <laughs> Videodayım troll. <laughs> Trollendin Eren.
Oskanyan'ın faulüyle yere Oskanyan bir sakatlık yaşıyor.
Aa.
Sağlık
Evet arkadaşlar, Eren'in de gerçek yüzünü görmüş olduk.
şu anda sol ayağı
Bu arada şu hayvan bana da biraz karizmamı bozuyormuş gibi geldi. Neyse çıkartayım şimdi.
orada ve şu anda bir inceleme de var.
Aa.
Penaltı var mı yok mu diye video yardımı Ricardo de Burgos.
Aa. Trollendiniz. Ama bir şey diyeceğim. Eren artık bu bug'ı öğrendi. Artık bir dahakine bu bug'ı kullanmayacağım. Yani anlar. Yani Eren bak şurada geliyorum.
Değişti.
Kıpırdıyorum. Fark etmiyor. Bruh.
Olduğu yazıyor.
Şöyle gelmişim, saklanmışım duvara.
Ohanisyan'ın ortası.
Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.